A Y D devamlı yeni fabrikalar yapan, yeni üretimlere giren bir fabrika. Biz mesela geçen fuarla bu fuar arasında yeni bir e, ürün yatırımına girdik. Yani daha önce bir süspansiyon grubu üretiyorduk. Şimdi disk balata üretiyoruz. Fren fabrikası kurduk. E, o yüzden biz bu fuarda da aynı zamanda e, süspansiyon grubuyla beraber fren grubumuzu da tanıtmak için giriyoruz. Hem yurt içi hem yurt dışı müşterilerimizle burada bir görüşme ortamı oluşturmak için bu fuarlara katılmaya özen gösteriyoruz. A Y D bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kuruldu. Seneye ellinci yılımızı kutlayacağız. Süspansiyon grubunda biz zaten dünyanın en büyük firmasıyız. Şu anda da fren grubuna girdik. Burada da çok iddialıyız. A Y D hem süspansiyon grubunda hem fren grubunda yapmaya çalıştığı sistem satıcılığıyla beraber, sistem üreticiliğiyle beraber bir otomotiv endüstri firmasıdır. beş bini aşan çalışanımızla biz şu anda sektörün en büyük firmalarından bir tanesiyiz. Fabrikamız Konya'da, komple üretim tesisimiz orada. Hem fren fabrikamız hem süspansiyon fabrikamız ayrı iki kampüs. Süspansiyon fabrikamız yaklaşık üç yüz elli bin metrekarelik bir alan, fren fabrikamız da yüz elli bin metrekarelik bir alanda yaklaşık altı bin çalışanımızla beraber hizmete devam ediyoruz. A Y D aslında baktığınız zaman yüzde doksan ihracat yapan bir firmadır. Yurt içi pazar payımız sadece yüzde on. E, ihracatımızın da çok büyük bir kısmını Avrupa'ya yapıyoruz. Şu anda da tabii yükselen trend Amerika pazarı. Fren fabrikamızın yatırımları iki sene oldu. E, bu da devam ediyor. Yaklaşık yüz yirmi beş milyon euroluk bir yatırım yaptık. E, Türkiye'nin en büyük fren diski ve fren balatası fabrikasını kurduk. O devam ediyor. Orada yüz otuz bin metrekarede yaklaşık iki bin personele çıktık. Orada devam ediyor. E, şu anda e, süspansiyon grubunda yeni fabrikalarımız var. E, amortisör grubuyla da ilgili şu anda Ar Ge ve fizibilite çalışmalarımız devam ediyor. A Y D'nin yeni dönem vizyon ve hedefleri bir sistem satıcısı olmak istiyoruz, sistem üreticisi olmak istiyoruz. Süspansiyonun yanında fren tarafını yaptık. Şu anda amortisör projemiz var. Yani biz aracın tekeriyle etrafındaki diğer parçaları da üreterek binek grubu ve hafif ticaride bir sistem satıcısı olmayı hedefliyoruz.